Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir akvaryum bölümüyle daha karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle beraber balıklarımıza, canavar balıklarımıza arkadaşlar, köpek balığı ve kırmızı kuyruklu kedi balığımıza balık eti vereceğiz arkadaşlar. Emrecan şöyle bir balık etlerini gösterirsen. Bu Panga adında bir balığın arkadaşlar filatosu. Balık etiyle besleyeceğiz aslanlarımızı, kaplanlarımızı. Yakında da canlı balık videosu gelecek arkadaşlar. Zaten ben bunlara ayda bir canlı balık mutlaka vermem lazım arkadaşlar. Kendi avcılık dürtüleri oldukları için bu avcılık dürtülerini bir şekilde kaybetmemelerini sağlayacağız ve onların psikolojisini bir şekilde korumamız lazım. Bunun için canlı balık atacağım arkadaşlar. Zaten çoğunluk canlı balık at demiş. Yani bu vahşet değil. Sonuçta siz de bir şeyler yiyip içiyorsunuz et olarak, ete dair. O yüzden arkadaşlar yani yapacak bir şey de yok pek. Aslında avcı balık besliyorsak bunlara uymak zorundayız. Tabii ki de içim el vermiyor ama mecbur da olsam vereceğim arkadaşlar. Bunun da videosu gelecek zaten, çok kişi istemiş. Her neyse bugün ama filato ile, balık filato ile besleyeceğiz arkadaşlar. Panga adında bir balığın filatosu arkadaşlar bu. Suda dinlendirdik. Çözdük abi bu dolaptaki bu şeyimizi. Şimdi abi şöyle bir sıkıntı var. Emincan da çekecek arkadaşlar. Diğer taraftan da görüntüleri alacak ama şöyle bir sıkıntı var ki arkadaşlar. Hangisi yer inanın bilmiyorum. Yani iki tane var. İkisini ikisini diye böyle bir hesapladık. Yani bilmiyorum abi, çok değişik şeyler olabilir. Saldırabilirler balıklara. Balıklar birbirlerine <laughs> saldırabilirler yemek için, bilmiyorum. Tükürüğüm de uçtu. Neyse arkadaşlar, Emincan bir pozisyonunu alsın, biz videoya başlayalım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum, seviliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi Ulaş'la birlikte, kardeşim Ulaş bu arada Harun'la Erkan abiyle falan çektiğimiz videolarda mutlaka görmüşsünüzdür. Şu an böyle bir düzeneyi kurduk abi. Etleri Ulaş'la ben aynı anda atmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım ikisi de ortalarda bir yerde olsun abi. Açma açma, daha açma. Aynı anda atmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İlk önce kedi balığını abi ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir gaza getirelim mi kedi balığımızı? Köpek balığı gelmiyor da gaza, bu keko geliyor gaza. Bak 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 bak. Gel lan, gel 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 gel. Gel gel gel. Bu arada arkadaşlar yemlemeyi ışık açıkken yapmak istemiyorum. Çünkü balıklar zaten yeni alındı tanka. Stresliler, daha henüz stresliler, daha doğrusu bu stresli. Ama bu da ondan dolayı stresli. Yani ikisi de stresli sayılır. Işıkları açmadan yapacağız. Yoksa akvaryumun ışığı mükemmel bir ışığımız var. Ama yemleme sonrasında arkadaşlar çok istediniz. Çünkü abi sadece olayları çekiyorsun dediniz. Yani akvaryumu da çek ki biz de görelim hani balıklar nasıl yüzüyor. Işığı da açıp akvaryumu da çek dediniz. Ben de ışığı açıp arkadaşlar sırf akvaryumun içinde nasıl yüzdüklerini falan size az sonra onu da göstereceğim. Bunu da söyleyeyim abi. Ulan sen şimdi bu balığı al, bu balığı demişim, bu eti al. Ha, öyle tut. At dediğim zaman. Hadi bismillah. 1, 2, 3 at. Evet Emincan sendeyiz. Kaçma lan. Aha kaçtı o. O da kaçtı. Babacım alın. Aha köpek balığı. Köpek balığı ye. Aha. Hiç kimse yemedi.
Köpek balığı alacak.
Yemedi. Evet şu an yemiyorlar arkadaşlar. Kedi balığı ama alacak gibi duruyor, bakalım. Şu an bıyıklarıyla onu tanıyor. Bir gitti geldi. Vallahi şu an ikisi de yemedi.
Hayda. Evet, biz bir burayı biraz daha çekelim. Sonra bir ara veririz. Eğer yemezlerse bir 15 dakikalık bir ara. Yemezlerse artık etleri çekeriz. Alırız. Vatoz saldıracak, siz hala yoksunuz oğlum, hadi. Akvaryumu bir tek şu kaldı. Şunu da arkadaşlar bir şekilde çekeceğim ama bilmiyorum hiç nasıl yapacağım. Şunu da yapmam lazım aslında arkadaşlar ya. Hani şu dereceyi buradan almam lazım. Bakayım oynatsak ne olur? Balık tribe girer mi? Dur bakayım arkadaşlar, şu geçsin de. Böyle bir son kez çekim yapayım arkadaşlar sizlere. Biraz kalitesiz bir çekim olmuş olabilir arkadaşlar. Bunun nedeni ya abi yapacak hiçbir şey yok yani, öyle söyleyeyim size. Harbiden yapacak hiçbir şey yok. Hop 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 hop. Evet abi şu an tamamdır. Evet. Ter bastı yemin ediyorum arkadaşlar, neyse. Nihayet mutlu son abi. Şuradaki bir hava taşımız yukarıya kaydı dün balık, onu da uçurtmuş oraya sağ olsun. Ya şu leopar vatoz arkadaşlar, şu leopar vatoz'a vatoz değil diyenler olmuş ya. Oğlum bildiğin leopar vatoz arkadaşlar. İşte challenger köpek balığımız ve de kırmızı kuyruklu kedi balığımız arkadaşlar. Kafası inanılmaz geniş gerçekten. Şöyle de bir yakın çekim yapayım. Ve iki canavar balık şu an görüntüde, hatta üçü birlikte aynı kamerada arkadaşlar şu an. Güzel bir görüntü. Vallahi dün görseydiniz arkadaşlar zaten onun da videosunu da gördünüz ama hani şöyle söyleyeyim. Dün burada olsaydınız eğer çektiğim çileyi anlardınız arkadaşlar. Şu an kanter içindeyim hala. Vallahi şu an böyle olmalarına sevindim. Şu an gerçekten böyle olmalarına sevindim. Huh, yani hiçbir şey değil. Huh, yani. Evet arkadaşlar, son durumu açıklayayım size, böyle bir hemen akvaryumu da göstermiş olayım. Işığıyla birlikte hayvanları da görün arkadaşlar. Son durum abi yemediler. Evet yemediler. Yaklaşık bir 15-20 dakika beklememize rağmen arkadaşlar yemedi hayvanlar yemeklerini. Bunun nedeni zaten size belirtmiştim. Hani ben yine de vermek istedim. Aç göründüklerini düşündüm. O yüzden vermek istedim arkadaşlar ama yemediler. Bunun da nedeni arkadaşlar dediğim gibi daha akvaryuma alışamamaları. Daha doğrusu kedi balığının alışmaması ve köpek balığının da arkadaşlar geçen günde zaten çektiğim videoda gördüğünüz gibi tribe girmesi abi. Bu arada köpek balığımızın o yaraları da yavaş yavaş iyileştiğini görebilirsiniz. Şu an abi ikisi de mutlu bir şekilde yüzüyorlar arkadaşlar. Başka demem gereken bir şey var mı? Valla en yakın zamanda canlı balık videosu gelebilir arkadaşlar. Ve o şekilde bir yemleme yapmayı düşünüyorum. Bir canlı balık vererekten bir yemleme yapmayı düşünüyorum. Sürekli vatoza sataşıyor arkadaşlar. Bakın şimdi sataşacak mı derken sataşmadı. Şuradaki hava taşı arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı gitti. Şu hava taşı, o hava taşını da tekrardan şuraya takmam lazım ama akvaryuma elimi sokmaya biraz çekiniyorum.
Yani kedi balığına bakın arkadaşlar. Fena. Kedi balığı gerçekten çok fena. Harbiden çok fena. Böyle. Şu anlık durumlar böyle arkadaşlar. Birazcık daha sizler için çekimlerimizi yapalım abi. Çünkü benden çok istediniz. Abi bir kere de akvaryum çek, akvaryum çek, yüzüşlerini görelim diye. İşte yüzüşleri böyle. Şu geçici arkadaşlar, şu hava motoru ve bu ses de geçici. En yakın zamanda iki tane çok daha farklı, çok daha güçlü iki tane hava motoru alacağım. Bu geçici bir hava motoru. <clears throat> Ya suyun oturmamasıyla alakalı bazı nedenler var arkadaşlar. Mesela şu su bulanık birazcık. Aslında bulanık değil de hani siz tam böyle kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Şu an yansımıyor gibi ama birazcık da yansıyor gibi. Tam karar veremedim ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Akvaryumun içinde toz bulutları var. Bu toz bulutları da bakteri kültürünün tam oluşmadığından dolayı oluyor. Bu arada köpek balığını arkadaşlar, kedi balığını taciz ederken görüyorsunuz. Ne yapıyorsun oğlum? Çekil gitsene. İlk başta ne kadar korkuyordun sen ha? İşte arkadaşlar şöyle bir şey. Yani elimle böyle bir poz vermeye kalksam bayağı ileri gitti ama. Şöyle biraz da yakından çekelim balıklarımızı. Yani şöyle hayvani bir şey. Pişt. Pişt. Ya tekrardan söylemek gerekirse arkadaşlar, vatozumuz 38-40 santim civarında. Kedi balığımız arkadaşlar 58 ile 60-61 santim arasında bir şeylerde. Challenger'ımız da arkadaşlar 70 69-70 santim. Şu an camdan da tabii gerçek boyutları gözükmüyor arkadaşlar. İçi balığın gerçek boyutu camdan tam olarak gözükmez. Ki bu cam ekstra clear bir cam, tam olarak gözükmüyor yani, öyle söyleyeyim. Çok daha büyük balıklar yani göründüğünden. Benim anlamadım abi, bu yemeği yemediler ya. Niye yemiyorsunuz kekolar? Yemeği yemediler abi. Şimdi size şöyle bir göstereyim kedi balığımızı. Yakışıklı olmasa da güzel bir kedi balığı, evet. Babacım orada yemek arıyorsun. Ben sana attım yemeği, yemiyorsun. Çok beklersin daha o zaman. Ya. Evet, yaralarını da böyle görebilirsiniz arkadaşlar. Daha doğrusu iyileşti yani. Düzeliyor yavaş yavaş, kendi halini alır. Bu da gerçekten kırmızı kuyruklu kedi balığının abi şeyi çok güzel ya. Rengi mengi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Derisi çok tatlı bir hayvan ama bir o kadar da vahşi bir hayvan. Neyse vallahi arkadaşlar, akvaryumdan görüntüler de bu şekildeydi. Benden istediğinizi yerinize getirmiş oldum. Akvaryumdaki yüzüşlerin en azından çekmiş oldum. Bir kere daha son böyle uzaktan bir çekelim arkadaşlar akvaryumumuzu. Dediğim gibi 2 gün sonra falan, 2-3 gün sonra arkadaşlar canlı yem videosuyla karşınızda olacağım. Öyle. Canlı yem atacağız abi bunlara. Kekolara canlı yem vereceğiz. Mecburi. Bir kere de şununla bir denemek istiyorum, ne yapacaklar. Çok bağırabilirler bilmiyorum ama şu an aha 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 gel. Şununla camı temizliyoruz arkadaşlar aslında ama bakalım o tepkileri ne olacak?
Bak bak bak, köpek balığını gördünüz mü arkadaşlar? Geldi kokladı. Kedi balığı tırsıyor da. Kedi balığını abi daha korkutmayalım biz. En güzeli öyle olacak. Şunu da yerine koyayım. Kedi balığını daha fazla <laughs> yani daha fazla korkutmaya gerek yok. Kedi balığı zaten <coughs> akvaryuma ilk girişinde köpek balığının acayip hareketleriyle karşılaştığı için hayvan tabii normal değil daha henüz. Bir iki gün sonra kendine gelir. Canlı balıkta da arkadaşlar iyice kendine getiririz bu canavarlarımızı diyorum ve buradaki bölümümüzde noktalandıralım arkadaşlar. Evet abi, bölümümüzü noktalandırıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün balıklarımız yemlerini yemediler. Yemeklerini, balığını yemediler. Bunda neden arkadaşlar dediğim gibi daha henüz akvaryuma alışamamaları. Challenger'da aşırı stresten dolayı kedi balığı akvaryuma alışamadı. Challenger'da aşırı stresten dolayı yemedi arkadaşlar. Yemeyeceklerini az buçuk tahmin ettim ama aç göründüler benim gözüm açıkçası arkadaşlar. Gönlüm el vermedi. Dedim bir balık atalım ona, balık filetomuzu atalım. Ben de bunu videoyu çekeyim arkadaşlar da görsün dedim. Sizler de görün dedim ama yemediler arkadaşlar. Bunu da <laughs> görmüş oldunuz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni bir akvaryum bölümünde görüşünceye dek hoşça kalın ve bay bay.